Ülkü'nün kanalına ve mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tas kebabı yapacağız. Eğer benim videomu sonuna kadar seyrederseniz, beni desteklerseniz, yorum yazarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Bütün yapanlara afiyet olsun. Burada 1 kilo dana kuşbaşı et var. İçine 2 kaşık zeytinyağı attım. 1 çay kaşığı tuz attım. Şu anda biraz da biberiye atıyorum. Ve bunu bekleteceğim dolapta. 1 saat, 2 saat ne kadar vaktiniz varsa bekletin. Vaktiniz yoksa yarım saat bekletirseniz o da yeter. Sonra tas kebabı yapacağız. 3 kaşık kadar yağ koydum içine. Daha önce sosladığım etimi atıyorum. Burada mühürlenecek. Et güzelce pişecek. 1 kilo et var arkadaşlar burada. 1 kilodan birazcık daha fazla. Bu güzelce mühürlenecek. İçinde yağlan, zeytinyağlan, tuzlan, biberiyeyle bir saattir dolapta karıştırdım, beklettim. Şimdi burada mühürlenecek. Mühürlendikten sonra güzelce tas kebabımızı yapacağız. Ben bunu 2 kaşık zeytinyağla, biberiyle, tuzla terbiyeledim. Dolapta beklettim. Bir saate yakın durdu. Şimdi bunu mühürleyeceğim. Mühürledikten sonra içine sıcak su döküp etler yumuşayana kadar pişireceğim. Daha sonra tas kebabı yapacağız. Birazcık daha mühürlendikten sonra sıcak su koyacağım arkadaşlar içine. Sıcak suyla da bir 20-25 dakika pişer. Etler yumuşadıktan sonra diğer malzemelerini bırakacağım. Bir bardak sıcak su döküyorum ve bırakıyorum. Et yumuşayana kadar, suyunu çekene kadar pişecek arkadaşlar. Arkadaşlar etimiz yumuşacık pişti. 1,5 su bardağı sıcak su koydum içine. Piştikten sonra şimdi doğranmış bir tane soğanımız var. Onu atıyorum. Kapya biberimiz var. Onu da atıyorum içine. Yeşil biberimiz, 2 tane kapya biberimiz var. 2 tane yeşil biber. Bir tane kabuğu soyulmuş domates. 2 tane patatesimi kızarttım. İçine bırakacağım en sonra onu. Şimdi bunlar biraz yumuşasın soğanla beraber. Yeşil biberi öyle atacağım. Çünkü yeşil biber kapya bibere göre daha çabuk pişiyor. Onun için daha sonra atacağım. Birazcık soğanlarımız yumuşasın, hemen onu atacağım içine. Şimdi soğanlar yumuşadı. Kapya biberler yumuşadı. Etimiz zaten pişmişti. Yeşil biberi bıraktım içine. Yeşil biberle beraber domateslerimi de bırakıyorum. Kabuğu soyulmuş, doğranmış domateslerimi de bırakıyorum. Daha önceden biberiye atmıştım. Tuz biraz atmıştım. Şimdi bir tatlı kaşığı daha, bir çay kaşığı daha tuz atıyorum.
Birazcık karabiber atıyorum. Arkadaşlar bunlar biraz domates ve yeşil biber de yumuşadıktan sonra patatesini bırakacağım ve kebabımız pişmiş olacak. Tas kebabı bu pişmiş olacak. Bunun için aslında bu soğanı doğramamam lazımdı. Küçük soğan doğramam lazımdı. Arpacık soğanlardan tüm tüm atmam lazımdı. O soğanlardan şu anda yok bende. Onun için evde olan büyük soğandan bir tane büyük soğan doğradım. Onunla yaptım arkadaşlar. Biraz sonra da patatesini atacağım bunlar yumuşadıktan sonra. Sarımsak seviyorsanız 2 diş koyun. Sarımsak güzel olur tas kebabında. Şimdi kızartılmış patatesimizi de üstüne bırakıyoruz. Böyle bir harmanlıyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Bunun yanına pirinç pilavı, bulgur pilavı ne isterseniz koyabilirsiniz. Şu anda yemeğimiz pişmiştir. Çok az, yarım çay bardağı kadar bir sıcak su döküyorum. Bir fokurdasın, bir fuk fuk etsin. Tamam. Bir kerecik kaynadı mı 2 dakika sonra kapatacağım altını. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Katıyorum. Bütün yapanlara afiyet olsun.